Cenazeye gelmişti ama sen hatırlamazsın. Babamın kardeşi. Geç bakayım. Şimdi bizi görsün. Hayatta bırakmaz.
Akşam orada mı kalacağız?
İşte akşam yarın konak işi hallolsun geçeriz. Ha Leylim? Celil alacan, Celil alacan. Aha. Ay çok ağırmış. Koş koş koş.
Selma.
Yengem biz habersiz geldik ama amcam içeride mi?
Burada içeride. Gelsenize.
Geç Leylim.
O ne?
Yengem kedi.
Kedi mi?
Ama kutuda. Yani kimseye bir ziyanı yok.
Yok, alerjim var benim Selma.
Yengem dedim ya kutuda.
Alamam.
Uzağa koyarız.
Duman gelmezse ben de gelmem.
Leylim.
Selma.
Yengem kurban olayım bak. O da can. Bırakacak bir yerimiz yok lütfen bu akşamlık. Ha?
Pervin, kim geldi?
Hiçbir yere değmeden doğru balkona, sonra da ellerini yıkıyorsun. Geç. Hemen böyle git.
Ben şunu da vereyim, cam sakızı çoban armağanıdır. <clears throat> Sağ ol.
Haberim olsa yemek yapardım da.
Yok yengem biz yedik de geldik. Değil mi Leylim?
Yo.
Ivır zıvır bir şeyler atıştırdık ya sabahtan beri.
Selma.
Amcam.
Güreşçi mi bu?
Yok amcam tekvando.
Niye?
Babam yazdırmıştı.
Gece mitilde yatar, gündüz karnı guruldar. Tam onluk hareket, tam. Bunun bir kahvaltıcısı vardı. Onu da yıktı çocukların başına.
Yıkmadı amcam. Hasta oldu, vefat etti neticesinde.
Ya bırak. Benim malımı bana anlatma. Biz ona kaç kere gel dedik. Gel İstanbul'a gel dedik. Yok efendim neymiş? Zaten anaları ölmüş. Çocuklar bir de evden ocaktan olmasınmış. E ne oldu şimdi? Yine çul yok çabut yok. Bari şu küçük kurtulsun dediydik.
Leylim doyduysan git bir bak ablacığım. Duman'a sor bakayım yemeğini yemiş mi, doymuş mu? Hı? Hadi ablam.
Balkon terliğini giy. Tozludur oralar.
Sofra böyle olmadı da dedim yarın gidiyoruz kalmasın ziyan olur.
Gidiyor musunuz?
Amcan demedi mi?
Biz yarın Kaplıca'ya gidiyoruz. Parası peşin ödendiydi.
Haberimiz olsa?
Yok yengem, nereden bileceksiniz?
Var mı kalacak yeriniz?
Var var, Van'dan dostlar var. Onlar da ant verdiler zaten, ille de bizde kalın. İyi oldu, onları da görmüş oluruz, gönül koyarlardı.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Abla, sence konak nasıl bir yer?
Hı. Böyle büyük, kocaman bahçesi de var.
Benim de odam olacak mı?
Olacak tabii ki.
Duman?
Ona da böyle kocaman bir yatak. Bir katında biz kalırız. Bir katında da Mihran kalır.
Odam bizde kalacak.
Yok, o bizle kalmaz da.
Niye?
Kalmaz. Kızgın bana. Sırf o değil, ailesi de kızgın. Annesi.
Niye?
Öyle. Konuşmuyorlar işte. O yangından beri.
Abla, biz kötü müyüz?
Leylim. Nasıl söz o?
O zaman niye bizi kimse istemiyor?